Merhaba arkadaşlar, kanalım Lezzet Durağı'na ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çıtır çıtır harika bir börek tarifi paylaşacağım. Bunu yaptıktan sonra milföy hamuru bir daha almayacaksınız. Ve şimdi hamuruyla başlayalım. Yoğurma kabımın içerisine 4 su bardağı unumu ilave ettim. İçerisine 1 su bardağı yoğurt suyu arkadaşlar. Ve 1 çay bardağı da normal su kullandım. Yumurtanın sarısını üzeri için kullandım. Beyazını ilave ettim. Ve 2 çay kaşığı tuz, yani 1 tatlı kaşığı tuz yeterli olur. Ve kabartma tozunu da ilave ettim. Bir pakette kabartma tozu kullandım. Ve şimdi suyumu azar azar ilave ediyorum. Ve hamurumu yoğurmaya devam ediyorum. Yumuşak bir hamur elde edene kadar yoğuruyorum. Görüyorsunuz hamurun kıvamını. Çok aşırı sert olmasına gerek yok. Kulak memesi yumuşaklığında olursa çok güzel oluyor. Ve bir 10-15 dakika dinlenmeye bıraktım. Ve matımın üzerine alıp bir de yoğurma işlemini burada gerçekleştireceğim. Ve şimdi beze tutuyorum. 2 tane toplamda beze ile bir tepsi börek arkadaşlar. Gerçekten çok harika oldu ve çıtır çıtır oldu. Muhakkak denemenizi tavsiye ederim. Ve şimdi altına ve üstüne un serptikten sonra elimle hafiften şöyle yayıp sonra oklavayla açmaya başlıyorum. Çok incecik açmanıza hiç gerek yok arkadaşlar. Bir matın büyüklüğünde kadar açtım. Ve şimdi 150 gram margarin kullandım arkadaşlar. İsterseniz tereyağı da kullanabilirsiniz. Her tarafına gelecek şekilde güzelce yağlıyorum. Ve iki kenarından katlıyorum. Orta kısmında buluşturuyorum iki tarafı da. Aynı şekilde her tarafı yağlıyorum arkadaşlar. Ve ne kadar güzel yağlarsanız böreğiniz o kadar çıtır çıtır olur. Ve tekrar bir daha kapattım ve şöyle bir çekiştiriyorum. Ve aynı şekilde yağı sürüyorum. Katlayıp dolapta diğerini açana kadar bekletiyorum. Ben buzluk kısmında beklettim arkadaşlar, daha iyi oluyor. Diğerini açtıktan sonra da bunu tekrar açıp ve tepsiye yerleştireceğim. Ve şimdi tabağımın içerisine alıp üzerini bir poşetle kapatıp dondurucuya bırakıyorum. Ve aynı işlemi açarken sizin zamanınızı almak istemedim ve yaptım. Yağladıktan sonra güzelce onu da katlayıp dolaba koyuyorum. Ve diğerini açmak için dolabımdan çıkarttım. Görüyorsunuz gayet güzel dondu ve harika oldu. Hafiften un serperekten altına ve üstüne şimdi açma işlemine geçiyorum.
Muhakkak denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Ben içerisine beyaz peynir kullandım. Maydanoz. İsterseniz kıymalı da yapabilirsiniz. Gerçekten çok güzel oluyor kıymalı da. Ve başka malzeme de kullanabilirsiniz. Artık yavaş yavaş ıspanaklar çıkacak. Veya çıkmış da olabilir arkadaşlar. Şu an hiç görmedim ben. Bu şekilde açıyorum. Tepsinin büyüklüğü kadar açarsanız yeterli olur. Çok aşırı büyütmenize gerek yok. Tepsiye yerleştirdiğiniz zaman kenarlarından çekiştirerekten de tepsinin her tarafına gelecek şekilde sermiş, yaymış olursunuz. Muhakkak yorumlarınızı bekliyorum yaptığınız zaman veya izlediğiniz zaman. Sayfamın açıklama kısmında yazıyorum arkadaşlar. Kaçırdığınız yerleri oradan bakarak da yapabilirsiniz. Ve şimdi tepsimin içerisine yerleştiriyorum. Alt kısmını yağladım. Yufkamı yağlamış olduğum yağdan ve çekiştirerekten her tarafına gelecek şekilde kat kat incecik ve harika bir börek oldu. Ve şimdi görüyorsunuz peynirimi içerisine yarım demet maydanoz ilave ettim. Ve bütün her tarafına gelecek şekilde yayıyorum. Diğer bezemi de aynı şekilde açtım. Koyduktan sonra çekiştirerekten bütün her tarafına gelecek şekilde kapatıyorum. Çok kolay, pratik ve sabah kahvaltısına yaptım arkadaşlar. Gerçekten çok güzel oldu ve lezzetli. Muhakkak yapmanızı ve denemenizi tavsiye ederim. Bir tane yumurtanın sarısı, yağdan kalan yağdan bir kaşık içerisine ilave ettikten sonra her tarafına gelecek şekilde sürüyorum. Çocukların okul beslenmesine de çok güzel oluyor arkadaşlar. Ve hafiften bıçakla üzerinden geçiyorum arkadaşlar. Daha güzel kabarsın ve ayrılsın diye. Ve şimdi 200 derece fırına gönderiyorum. Gayet güzel kızarmaya başladı. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin ve afiyet olsun. Gerçekten çok güzel bir börek oldu. Ve şimdi keseceğim ve çıtırtısını duyacaksınız arkadaşlar. Çok lezzetli oldu. Buraya kadar videomu izlediyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Yeni videolardan haberdar olmak için de bildirim ziline basabilirsiniz. Bana destek olmak için de kanalıma abone olabilirsiniz. Kesiyorum, görüyorsunuz arkadaşlar, harika oldu. Ve çıkarttım. Kat kat ve incecik oldu. İçerisinde katlar arkadaşlar gözüküyor. Ve videomun sonuna gelirken yeni videolarda buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.